Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Zarûrât-ı Diniyye ne demektir? Cevap, dinin zorunlu bölümleri demektir. Başka bir ifadeyle alim cahil, köylü şehirli, yeni Müslüman olmuş eski Müslüman, babası Müslüman veya değil, herkesin bilmek ve kabul etmek zorunda olduğu şeylere zarurat-ı diniye denir. Mesela meleklere iman etmek özel bir ilimle öğrenilen bir şey değildir. Zarurat-ı diniyedendir. Mesela İslam namaz dinidir, zekat dinidir, hac dinidir. İslam anne ve babaya itaati emreden bir dindir. Bunlar bir nevi birinci listede her Müslümanın idrakinde olması gereken konular olduğu için bunlara zarurat-ı diniye, yani dinin zorunlu bilgileri denmiştir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.